Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber okula gideceğiz. Eve geldikten sonra videoyu devam ettireceğim ve yanımda Emirhan var arkadaşlar. Bu arada biz Emirhan'la yeni ayakkabı aldım. Size göstereyim şöyle.
Arkadaşlar, benimkisini de gösterebilirim.
Benimkisi böyle arkadaşlar.
Ben de göstermeye geliyorum.
Böyle yani, beğendiniz mi bilmiyorum. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Emirhan da gösterecek şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar, benim ayakkabım yeni.
Evet arkadaşlar, annemle babam aldılar. Yani o yüzden babamla anneme teşekkür ediyoruz. Ben ayakkabıma sarılıyorum arkadaşlar arada sırada. Arkadaşlar, çok güzel bir video olacak. Çünkü birazdan okula gideceğiz.
Geldim
Ama bu videoyu sürdüremeyeceğim. Kapatacağım arkadaşlar. O yüzden biz Emirhan'la okula gideceğiz.
Bay bay.
Ama ben okula böyle gidiyorum arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ben okula böyle gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kıyafetlerimi giyiyorum.